Depremin tüm sorumlusu, yitiren, yitirilen tüm canların birinci dereceden sorumlusu olan A K P M H P suç ittifakı şimdi utanmadan, arlanmadan kentsel dönüşüm, rantsal dönüşüm projelerine hayır diyenleri suçlu ilan etmeye başladı. Bunun varacağı nokta şurasıdır. Yarın olası bir İstanbul depreminde A K P'nin yapacağı ilk iş İstanbul'da bu rantsal dönüşüm projelerine hayır diyenler, mimarlar, mühendisler, şehir plancıları, demokratik kitle örgütleri, siyasiler bu rant, kent, rantsal dönüşüme hayır diyenleri suçlayacaklar ve buradan sıyrılmaya çalışacaklar. Ama bu mümkün değil artık. Artık A K P'nin bu yalanlarına, bu kirli oyunlarına halkımızın karnı toktur. Bakın size bir örnek göstereyim. İşte A K P kentsel dönüşümünün fotoğrafı. Burada A K P'li belediye başkanı Haydar Ali Yıldız ve A K P'li Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan var. Bunların şu esnadaki konuşmaları şöyle geçiyor. Söz konusu toplantı bir kentsel dönüşüm toplantısı. Diyor ki, bakalım şu dönüşümden de birkaç şey yapabilecek bir şey kalırsa bize. Ha şeyde, projede var değil mi? Olmasa da bir iki yer bina olarak aldık mı yeter bize. Ya altını istediğimiz gibi yaparız. Altı havuz olur, üstü kondisyon yeri olur. Ha havuz yaparız belki. Tabii canım diyor. İşte kentsel dönüşüm tartışmalarında yürütülen tartışmalar bunlar. Kentsel dönüşüm, biz kentsel dönüşüme karşı olmadığımızı en başından beri söylüyoruz. Biz rantsal dönüşüme karşıyız. Bu kentsel dönüşüm projeleri A K P'nin beton ekonomisinin bir aparatlarına dönüştürülmüştür. Halkı kandırma aparatına dönüşmüştür. Kentsel dönüşüm yeni bir imar planı yapılmasına indirgenemez. Yapı stokunun ve kent belleğinin ve halk, halkın ihtiyaçlarının birlikte ele alınabileceği bir çalışma ancak olabilir. Halkın on yıllarının heba edilmesi kentsel dönüşüm olamaz. Rantsal dönüşüme karşıyız ve kentsel dönüşüm şeffaf olmalıdır, adil olmalıdır. Yani adillikten kastımız yoksul halkın daha da yoksullaşmasını sağlamamalıdır. Yerinde olmalıdır. Halkın aynı yerde barınması sağlanmalıdır. Halka yıllarca, on yıllarca ödemek zorunda bırakılan kredilere mahkum halk bırakılmamalıdır.
Bakın kentsel dönüşüm iki başlıkta yürüyor. Birisi yık ve yap, yani e, kat maliklerinin, bina e, sakinlerinin müteahhitle yaptığı anlaşmadır. Bir diğeri de devlet ve büyük inşaatların, yani TOKİ ile yapılan e, anlaşmadır. Bakın TOKİ burada tüm e, hayatı boyunca TOKİ orta ve üst düzey gelir grubuna sahip insanlara yapı yaptı. Yoksullara yaptığı yapı sayısı çok çok düşüktür. Dolayısıyla bakın iki bin on bir Van depremi ardından afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun gündeme geliyor. Burada yirmi milyon yapının yedi milyonu depreme güvenli değil deniyor. Fakat buna rağmen TOKİ ne yapıyor? TOKİ esas olarak depreme dayanıksız yerlerde değil, rantı yüksek olan yerlerde inşaat yapmaya çalışıyor. Bakın geçmişte bir örneği var. Gezi Parkı. Bakın Gezi Parkı'nda, yani o bölgenin, İstanbul'un neredeyse top, yegane toplanma alanlarından bir tanesi. Şehrin ortasında sağlık hastanesi, çadır hastaneler, çadır alanları kurulabilir. Ama burada bir e, bina yapmaya, kışla yapmaya kalktılar. Halkın itirazıyla engellendi. Ve İstanbul'daki binlerce toplanma alanı, deprem toplanma alanlarına inşaat yapıldığını biliyoruz. Aynı zamanda ne yaptılar bunlar? Bunlar bakın çıkardıkları yasalarla, kanunlarla T M O B'u, yani bu konuda e, bilim insanlarının e, bağımsız bir kuruluş olarak aynı zamanda kamu kuruluş, kuruluşu niteliğinde olan T M O B tümden yetkisizleştirildi ve özel yapı denetim şirketleri öne çıkartıldı. Yani her şey planlı bir biçimde yürüdü. Bakın bu iktidar ne yaptı? Mimarlar Odası Hukuk Müşaviri Avukat Can Atalay'ı tutukladı. T M O B Yönetim Kurulu üyesi Mimar Mücelle Yapıcı'yı tutukladı. Şehir Plancıları Odası Onur Kurulu üyesi Tayfun Kahraman'ı tutukladı. İşte bütün bu sonuçların böylesi ön hazırlıkları var. Buradan bu arkadaşlarımızı bir kez daha selamlamış oluyoruz. Şimdi ayrıyeten şimdi kentsel dönüşümün depremle bağı A K P tarafından tartışılıyor. Biz depreme güvenlikli evler yapıyoruz ama bu solcular, bu mimarlar, bu mühendisler bizi engelliyorlar ve e, halkın güvenli evlerde kalmasına kalmasını geciktiriyorlar diye bir propaganda yapıyor. Oysa gerçek hiç de böyle değil. Bakın yapı denetimi kanununda on dokuz pilot il belirlenmiş. Bu illerin içerisinde yani iki bin on bire kadar yalnız. iki bin on bire kadar on dokuz pilot il belirlenmiş. Bu illerin içerisinde Maraş yok, Adıyaman yok, Antep yok, Kilis yok, Diyarbakır yok, Urfa yok. Neymiş? Demek ki kentsel dönüşüm başka, A K P'nin rantsal dönüşüm başka. Bakın ben size bir tablo göstereceğim. Burada A K P'nin, bakanlığın depreme karşısında riskli bölgeleri var. Bu kırmızı yerler, bu kırmızı yerler A K P'nin riskli olarak belirlediği yerler. Ama bilim insanlarının ve Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı'nın riskli te- tespit ettiği bölgeler ise tüm bu sarı bölgeler. Tüm bu sarı bölgeler. Şimdi demek ki neymiş? Mesele bilimsel olarak depreme karşı önlemler almak değilmiş. A K P bunu ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. A K P riskli yerlere değil, rantı bol olan yerlere, yerlere inşaatlar yapmaya çalışıyor. İstanbul'un Zeytinburnu, Bahçelievler, Küçükçekmece gibi ilçeler risk altında olmasına rağmen buralara dönüşüm yapılmıyor. Nerede dönüşüm dönüşüm yapılıyor? Arsa değeri yüksek, riski düşük ama arsa değeri yüksek. Armutlu, Derbent, Çubuklu gibi, Fikirtepe gibi yerlerde yapılıyor. Çünkü müteahhit kendi çalışma prensiplerine göre rant olmadan inşaata girmez. Nerede rant varsa orada girer. Örneğin Tozkoparan gibi yerlerde, Beykoz Sokakköy gibi yerlerde, Fikirtepe gibi yerlerde, yine Sulukule gibi yerlerde bunlar yapıldı. Bakın en tipik örnek Sulukule'dir. Sulukule, Sulukule'de inşaatlar yapıldı. Oradaki yoksul halk oradan uzaklaştırıldı. Orasının tüm dokusu bozuldu. Bambaşka bir sonuç ortaya çıktı. İşte şimdi A K P diyor ya, halkımız için kentsel dönüşüm yapıyoruz. Bakın A K P'nin kentsel dönüşüm budur. Burası neresi? Mall of İstanbul. Bakın Torunlar G Y O. Bunun bu, bu şatafatlı tesisin tanıtım metninde şu yazıyor. A V M konut ve ofisten oluşan ve Türkiye'nin en büyük karma projesi olan Mall of İstanbul aynı zamanda bir kentsel dönüşüm projesidir diyor. Bakın bu kentsel dönüşüm projesiymiş. Yine tanıtımda şunu da ekliyor. Mall of İstanbul projesi T E M otoyolu üzerindeki Mahmut Bey gişelerinin yanında gerçekleştirilen bir yatırımdır. Atatürk Uluslararası Havalimanı'na beş kilometre mesafede yer alan arazinin çok yakınında projesi tamamlanma, tamamlanmış metro hattı da vardır. Yani A K P pazarlama yapıyor. A K P'nin derdi müteahhitleri vasıtasıyla rant elde etmektir. O yüzden biz diyoruz ki biz kentsel dönüşüme karşı değiliz. Rantsal dönüşüme karşıyız.